Yumurta mı topladın sen? Eve mi götürüyorsun Kerim?
Evet.
Evet, bir tane bana verir misin yumurta? Benim hiç yumurtam yok ama. Bir tane sadece. Ay senin adın ne?
Kerim.
Kerim. MAŞİTA. Kim bu?
Kuzenim.
Kuzeni Kerim. Evet çocuklar, biz köye geldik. Bu da Maşita'nın küçük kuzeni Kerim. Ya MAŞİTA gelin buraya, nereye gidiyorsunuz? MAŞİTA. MAŞİTA. İnanmıyorum MAŞİTA, sen nerelere gittin? Kayboldu. MAŞİTA. Acaba MAŞİTA buraya mı geldi? Asla gelmez buraya. Burada iki tane kocaman inek var. MAŞİTA ineklerden çok korkar. Ay ben de korktum. İnek çok sinirli. Neyse ben buradan gideyim de içeriye bakayım. Belki MAŞİTA içeridedir. Buralarda çok korkunç. İnanmıyorum. Kapkaranlık her yer. MAŞİTA. Ay burada inekler var. Kesin MAŞİTA burada. Ama MAŞİTA buraya asla giremez. MAŞİTA ineklerden çok korkuyor. Ya MAŞİTA. MAŞİTA. MAŞİTA burada yok. En iyisi ben buradan bir an önce çıkayım. Burası çok korkunç. <gasps> MAŞİTA sen burada mısın?
Evet anne. Biz ineklerden çok korktuk. Kerim'le buraya saklandı.
Ay Kerim sen de mi korktun?
Hayır.
Sen korkmadın mı? Ya MAŞİTA ne güzel oynuyordunuz Kerim'le. Senin ne işin var burada?
İneklerin hareketime anne bakmak istiyorum.
E gel bak o zaman.
Yok yok bakamam yok.
Hadi hadi gel MAŞİTA, gel ineklere bakalım.
Hayır. Ben asla gitmem oraya. İnekler var. Çok korkuyorum.
Ya korkacak bir şey yok anneciğim.
Onlar korkuyor.
İnek işte, hayvan onlar. Gel bakalım beraber.
Hayır.
Ya MAŞİTA, aa, MAŞİTA kaçtı. Kerim sen de mi ineklerden korktun? Sen de mi gidiyorsun? Kerim nereye gidiyorsun? Eve mi? Kerim o ne? Yumurta, sen yumurta mı satıyorsun? Nereden aldın?
Şundan.
Yumurta mı topladın sen? Eve mi götürüyorsun Kerim?
Evet.
Evet, bir tane bana verir misin yumurta? Benim hiç yumurtam yok ama. Bir tane sadece. Ay kırıldı mı yoksa? İnanmıyorum, yumurtayı kırdın Kerim. Ay annen sana çok kızacak. Bir tane bana sağlamdan ben alayım, dur dur. Ben alayım şimdi, sen onu da kırarsın. Kerim bana bir tane organik yumurta verdi ve bir yumurtayı da kırdı.